Sayın Telefonumuz hep meşgul, hep meşgul. Şimdi geçmiş olsun mu diyeyim, hayırlı olsun mu diyeyim. Diyarbakır en önemli yer şu anda ve en kritik yer. Hayırlı uğurlu olsun. Bizim için üzücü, sizin adınıza sevindim. Bir paylaşım da yaptım. Gördünüz mü bilmiyorum.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız Sayın?
Teşekkür ederim. Sağ olun, hoş geldiniz.
Bizim en fazla gurur duyduğumuz, zevkle imza attığımız projeler aslında bu tür projeler. Sağ olsun Sayın Vekilimiz de Eğitime %100 kampanyasına katılarak kendisi de bir okul yapmayı, babasının, muhterem babasının adına bir okul yapmayı arzusunu dile getirdi. Biz de memnuniyetle bu işe yardımcı olacağımızı, birlikte bu projeyi yürüteceğimizi bildirdik. Siz kıymetli misafirlerin de huzurunda inşallah bu protokolü yapacağız. Hem kıymetli büyüğümüzün ismi yaşamış olacak bu okulda. Hem de bizlerin çocuklarımız daha güzel okullarda eğitim görmüş olacaklar. Ben çok teşekkür ediyorum.
Uzun yıllar hem yurt dışında hem yurt içinde önemli görevler ifa etme fırsatı buldum ülkemiz adına Milli Eğitim Bakanlığı nezdinde. Dolayısıyla okulun ne demek olduğunu en iyi bilenlerdenim. Türkiye'nin dört bir tarafında öğrencilerimizin taşımalı sistemle, okul olmayan yerlerde ne tür zorluklarla eğitime erişmek için ailelerin her türlü imkansızlığa rağmen onlar için verdiği mücadeleye bizzat şahit olmuş bir siyasetçiyim. Bizler için durum biraz daha maalesef artık zor olmaya başladı 6 Şubat 2023 tarihi itibariyle. Çünkü bizim sadece evlerimiz yıkılmadı. Geleceğimiz, çocuklarımızın umutları, hayalleri, pek çok şeyi de maalesef anılarımızla birlikte enkaz altında bıraktık. Enkaz altında bıraktıklarımızla birlikte çocuklarımıza iyi bir gelecek inşa etme sorumluluğunu da her zaman her platformda sizlerin huzurunda ya da gıyabında dile getirdim. Bu şehrin yeniden ayağa kalkabilmesi, umutları yeniden yeşertmemizle mümkün olacak ancak. Bu da çocuklarımıza daha iyi bir gelecek bırakmakla mümkün. Fakat biz evlerimizi sadece kaybetmedik, okullarımızı da. Çocuklarımızın ikinci yuvası olan, bizlerin sabahları bırakıp akşamları emanetleri geri aldığımız eğitim yuvalarımızı da kaybettik. Aradan geçen 2,5 yıllık süre zarfında çok hızlı bir şekilde devletimiz ilk günden beri elini taşın altına koydu. Cansiperhane görev yapıyor. Bu arada ben bu vesileyle de hepinize başta Sayın Valim olmak üzere tekrar teşekkür ediyorum. Çünkü bu enkazın altında kalkabilmek Gerçekten çok çok güç. Uzun yıllara sari de bir süreç. Sadece 2 günlük, 3 günlük, 3 yıllık, 5 yıllık politikalarla kurtarabileceğimiz, altından kalkıp telafi edebileceğimiz bir durumda maalesef değil. Fakat bunun en temel ayağını elbette ki eğitim oluşturuyor. Bugün Sayın Milli Eğitim Müdürümüzle sık sık biz bu anlamda istişare ediyoruz. Maalesef Kahramanmaraş merkezde dahi diyorum. Neden? Biliyorsunuz hani depremden sonra yenilenme ve inşa süreci nüfus yoğunluklarına göre ilerler. Çok fazla okul eksiğimiz var. İlçelerimizin hepsi hakeza. Halen de devam ediyor. Her ne kadar devletimizin imkanları ve bütçesi ölçüsünde son süratle yapıyor olsak da maalesef yatırım planlaması 2 yılda, 3 yılda altından kalkılabilecek gibi değil. Eski okullarımızın sayısına hala ulaşamadık, ulaşamıyoruz. Bu anlamda Kahramanmaraş'ın her bir santimetre karesinde ayak izi olan buranın bir siyasetçisi olarak ilkokulu burada, ortaokulu burada, liseyi burada okumuş ve akabinde 3 yıl bu şehirde öğretmenlik yapmış birisi olarak ben de eğitim alanında hem siyaset adına ön almak, yol gösterici olmak, bu şehirde siyasetçiler elbette başta meclis kürsüsü olmak üzere her platformda şehrin eksiklerini dile getirirler. Maalesef ki bizler icra makamı değil, rica makamı ve gündeme getirme, kanun yapma makamındayız. Dolayısıyla direkt olarak icra yapan bir makamda değiliz. Bu nedenle ben de dedim ki Karakoç ailesinin de evladı olarak kıymetli babam muhterem Mehmet Nafiz Karakoç'un adı en güzel bir okula yakışırdı. Çünkü babam benim için bir okuldu. Ben ilkokula 5 yaşımı doldurmadan başladım. Benim dinlediğim ilk masalları babam anlattı bana. Fakat benim dinlediğim masallar bir tarih dersiydi. Hatırladığım masallar Ridaniye Seferi'nden tutun Şah İsmail ile Yavuz Sultan Selim'in mektuplaşmasına kadar, Timur'un seferlerine kadar bütün tarihi ben babamdan masal olarak zihnime nakşederek büyüdüm. Benim üzerimde emeği çok büyüktür ve o yıllarda çok şanslı kişilerden bir tanesiydim. Çünkü evimizde bir kütüphane vardı. Evinde kütüphane olması kadar bir insan için şanslı bir büyüme ortamı olamaz diye düşünüyorum. Onun rahliye tedrisinden geçmiş onun en küçük evladı olarak da dedim ki hem 6 Şubat 2023'ün acı yaralarını sarmaya bir nebze katkı sağlamak, hem kıymetli babamın adını onun onuruna en çok yakışacak şekilde yaşatmak için böyle bir projeyi de ben üstlenmek istedim. Hepinize de çok teşekkür ediyorum. Benim için çok anlamlı olan bugün de yalnız bırakmadınız. Sizlerle detaylarını paylaşacağız. 16 derslikli bir ortaokul. Ben Sayın İl Milli Eğitim Müdürümüzle planlama yaparken kendisine sordum. En çok ihtiyaç nerede?
Hani burada buranın anısı benim için daha büyük, buraya yapalım şeklinde bir girişimimiz olmadı. En çok ihtiyaç olan yer neresi şeklinde bir istişarede bulunduk ve o doğrultuda bir planlama yaptık. Çok şık, bütün donanımıyla birlikte güzel bir kütüphanesinden, spor salonundan, robotik kodlama, resim atölyesine ve sanat atölyesinden, müzik atölyesine kadar çok donanımlı, güzel bir okulu inşallah şehrimize kazandıralım. Hem depremin yaralarını sarmakta bu şehrin bir evladı olarak ben üzerime düşeni yapmış olayım. Hem evladı olarak kıymetli babam nezdinde onun evladı olarak üzerime düşeni yapmış olayım istedim. Tekraren hepinize başta Sayın Valim olmak üzere çok çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Beni bu anlamlı günde yalnız bırakmadınız. Eksik olmayın.
Allah hayırlı uğurlu etsin diyelim.
Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Gurur duyduğumuz imza bunlar arkadaşlar. Bu imzaları ben çok önemsiyorum. Allah hayırlı etsin inşallah.
Amin. Hepimiz için inşallah.
Bereketlendirsin, çoğaltsın inşallah.
Çok sağ olun şöyle.
Sayın Valim, lütfen.
Şöyle vereyim. Şimdi bir dakika, bu eksik kaldı galiba.
Bize verin vekil. Ha, eksiklik var.
Şu eksik. Şunu ben vereyim size. Siz şunu da alın sonra size bakanımıza
Sayın Valim, Sayın Vekilimize.
Tamam, vekilimize iletirim.
vereceğim.